Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Amazon Prime hesabı nasıl kapatılır, nasıl silinir sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Ayarlar bölümüne hesabın sayfasından giderek Amazon Prime üyeliğinizi sonlandırabilir veya tam Amazon Prime üyeliğine geçmemek için ücretsiz deneme üyeliğini iptal edebilirsiniz. Bunun için Prime üyeliğinizi yönetme sayfasına gidin. Ücretli Amazon Prime üyeliğine veya ücretsiz deneme üyeliğine bağlı olarak aşağıdakilerden birini yapın. Ücretli üyeliği sonlandırmak için sayfanın sağındaki üyeliği sonlandır seçeneğini tıklayın. Ücretsiz denemi iptal etmek için sayfanın sağ tarafındaki ücretsiz denemi iptal et veya devam edilmesin seçeneğini tıklayın. Burada detaylı olarak sizlere anlatmış olduk. Bu şekilde Amazon Prime hesabınızı iptal ettirebilirsiniz. Amazon hesabınızın nasıl sileceğine dair Fani Bey'in YouTube kanalımızda video bulunmaktadır. Onu da izleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.